Sen nasıl fark etmedin? Kahveci.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte bugün hilesiz Brawl Stars oynuyoruz. Evet, bildiğiniz gibi benim Brawl Stars'taki şu yüksek kupalı işte 7392'lik kupam yok. Ama ben onu izleyerek size hileli Brawl Stars, ay hilesiz Brawl Stars oynayışımı göstereceğim. Hadi bakalım videoya geçelim ama like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone sayısı gittikçe yükselecek. 2 abone var. İnşallah yarın 3 abone olur. Hadi başlayalım. Hemen şuradan telefondan oynaya basıyorum. Evet. Şunun adı neydi lan? Ha. 10 yıldız jetonu topla diyor. Elmas kapmacada jeton var. Onu alıp hemen geleceğim. Hadi ben oynar. Abi ben kimle oynayacağım? Bobo. Hadi ben oynar. Hemen şuradan şey yapalım. Beni izlerim. Evet. Hemen başlayalım. Abi bildiğiniz gibi Ömer'i izliyorsunuz. Beni izliyorsunuz şu anda. Lan şuna. Evet, şurada bir şey var. Obo, Piper fena. Abi sakin olun. Biraz geç olabilir tablette ama neyse izleyin. Yarın belki Hidi Online gelebilir ya. Çok beğendim oyunu ya. Oyunu acayip beğendim. Oo, iki bomba. David, ah, GG oldum. Abi GG oldum Piper'a. Aa bak, beni birisi izliyor. Abi yenilmeyelim. İlk başta o beyler ya, alın bir kere de. Hadi gel gidelim. Birisinin adı Nono. Maldur o ya. Maldur. Hay Piper. Abi internet biraz donabilir. Allah. Ya abi. 945 canla kurtarılan bir Piper. O zaman felaket iyi oynuyormuş Piper. Piper iyi oynuyor böyle. Ah. Genie al, Genie. Abi Genie al. Tam Piper tek attı. Lelio. Lelio. Lelio deli. Abi hala. Şunu şunu şunu. Evet. Evet abi. Evet. Abi 15. El Primo vur. Helalsin El Primo ya. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüntüleme iyi izleniyor ha. Bizde iyi izleniyor. Beyler.
Ben eğleneceğim herhalde abi. Yapmayın yine. Hop şöyle bir bomba. Abi. Ya eğlenmiyorlar. Vurun vurun vurun. Abi şu Cini'ye vurun. Allah aşkına Cini'ye vur. Ve ya bombayla öldü Cini. Cini orada bak, bombada ölüyor orada. Aa, bombayla öler. Aa biziz. Ana bizmişiz. Tamam. Pozisyonu. Abi onlar da aldı. Aa. Ve maçı kazanıyoruz ya. Kazandık maçı bakın. Evet, çıkış diyelim şöyle, ben de çıkış diyeyim. Ya güzeldi ya. Jeton falan aldık, güzel. Zafer. Bu arada kutu açılımı gelmek istiyorsanız geleceğiz. Bu hesabı da ben epey bir geliştireceğim bu hesabı. Güzel. Şöyle kutu açalım. Ben kutu biriktiriyorum. Şu anda 3 kutum var. Eğer 7500'e girersem büyük kutuya gireceğim. Hemen şuradan. Çift hesaplaşma. Abi Jackie ile oynayacağım. Hemen şurada şey yapayım. İzleyelim. Abi. Abi beni izliyorsunuz. Eskiden benim hatırlıyor musunuz? Bir hesabım vardı. FBI Open the Door. Gitti ama hesap. Hesap gidiyor. Şu Jack'i alamam. Ne Jack'isi bu?
Çok ucuz. Mesela lezzetli köfte tam da anne köftesi tadında. Annenizin o muhteşem köftelerini özlediyseniz atın tavaya, onu aratmayan lezzet
Ana ana. Yalan. Tam kanka bir kişi öldürürüm herhalde. Yok öldüremedim.
çok ucuz. Lezzetli anne köftesi sadece 18 lira 90 kuruş.
Oo 5 dakika. Şu ana kadar 5 gün video çekmedim. Oo Daryl. Daryl. Beyler ben üst seviyem, bana yazık olur. Hey bu oyunda soğukkanlılık önemli. Sen hayırdır? Bak bak bir de kaçıyor. Gel lan buraya Daryl. Biteceksin oğlum. Ama bu da geliyor. Vay şerefsiz. Beni öldüreceğim diye beni Allah.
Gücüyle bugünleri de birlikte atlatırız. Her koşulda
Abi ya. Kupa düştük. Neyse çok önemli bir şey değil. Ben yine kasarım.
Medya challenge'larımıza katılın, biz ayrılamayız paylaşın, televizyonda yayınlayalım.
Abi şuradan çık. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Tabletimden kendimi izliyorum ilk defa.
Yeni ıslak mendille şimdi her yerde. Mesela oyun alanlarında,
Girdim.
Activex'in yeni
Ama bak ben bu hesabı geliştireceğim.
9'unu yok ediyor, üstün hijyen sağlıyor. Activex, siz de deneyin.
İzleyelim.
Evden hiç çıkmadan dünyayı dolaşmak.
80 günde depremde ve daha yüz binlerce kitap Biletix'te.
Oo, Bibi geldi bu arada abi. Bibi nasıl çıkartıyorsunuz ya? Evet bu arada gençler ben Piper çıkardım abi ya. Çok mutlu oldum. En son çıkardığım karakter Piper ve 22 karakterim var. FBI Open the Door hesabından daha iyi abi ya. Zaten elimize de yaklaştık. 24. Ay 23 olur. Hayır. Lan donma. Helal gelmeyin. Oğlum gelmeyin la.
Karnıyarıklar, sarmalar, mantılar, tatlılar,
Bak gelmeyin. Bak Bibi hemen Bibi'ye ya. Abi siz nasıl bir şeysiniz? Al.
özlenen iftar sofraları kurulacak.
Oldu mu?
Yan yana olamasak karşı olacak.
Hayır oldu mu? Onu soruyorum. Gel gelecek.
O sofrada buluşacağız. Sofralarda hiçbir şey eksik gücüyle çalışan
Ana ben niye yokum? Ha şurada. Ömer'i izliyorsunuz, Ömer'i.
minnettarım. Bu zor günleri birlikte aşacağız. Ayrı sofralarda ayrı niyet.
Abi Ömer ha.
Ramazanlar.
Allah geliyor. Jackie geliyor. Vallahi sıkıntı oldu videoda ya.
Belirli tutarda alışveriş yapan ve pazar hediye.
Hop şöyle. Bir tane 8 bit var. Geliyor. Hayır. Abi hayır ya. Elendik.
Yakışır bana Belona.
Gördüğünüz gibi şöyle elendim ya. Abi 3. Neyse çok önemli değil. Çık işte. Abi biraz sıkıntı oluyor ama. Neyse. Şimdi benim bakalım kimle gireceğim. Brock girdim abi, Brock. Brock severiz. Abi çok değişik bir video ya.
Okumaya başla. Zihnini geliştir.
Allah şöyle izle.
Sorularla. Hadi yıldız her zaman sensin Minigago'yla. Evden hiç çıkmadan, evrende dolaşmak.
Hadi bakalım Bibi.
Ve daha yüz binlerce kitap Biletix'te.
Evet bu arada gençler Mayıs güncellemesi gelebilir. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Brawl Stars. Orada Bibi ve B var. Ve linkte de Maki Supercell var. Oradan skinlere bakabilirsiniz. Büyük ihtimal B ve Bibi'ye skinler gelecek. Tabut dansçısı Brock gelecek diyorlar. Abi tabut dansçısı Brock en iyisi olur ya.
E vitamini ve avokado yağı.
Yani benim en çok beğendiğim skinlerden Bibi'yi severim abi. Bibi en sevdiğim destanslardan birisi. İkinci de B. Yani seviyoruz aga.
Bundan sonra bana her gün en az 3 tane güzel cümle söyleyeceksin.
Seni her düşündüğümde kalbime bir yıldız çiziyorum. Bu kadar saati koluna niye taktın sen Tayyar abi?
Hadi lan. Bir değmedi ha. Al sana roket.
Haluk Bey buduruyor.
Rock and roll.
Ekranların en komik, duygusal, en eğlenceli dizisi Çocuklar Duymasın A2'de.
Ne oldu lan? Aa. Durdu lan ha.
Ben İsmet Selvi ve abim Kazım Selvi ile 5 kişi durgun emeğiyle çalışıyoruz. Son olaylarda, koronavirüs olayında
Ananı. Al al bombe. Al sana bombe. Karol düşman al sana bombe. Dur dur kanka yaklaşma, 10 yüküm var. Aa benim de 10 yüküm var. Öldürürüm ben bunu. Al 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 al. Ye ye bombeyi ye bombe. Oh bir güzel. Oh bu Barley'li. Kanka ben öldüm, onu alırsın. Alırsın artık ve alıyoruz. Ha, gördüğünüz gibi Emz bura şov yaptı abi, şov. Neyse aldık. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bırakacağım. Sizi seviyorum. Bay bay.